Yutma güçlüğü, lokmanın ağızdan mideye iletiminde meydana gelen herhangi bir aksaklık nedeniyle görülebilir. Neredeyse her 5 kişiden birinde görülen yutma güçlüğü ileri yaşlarda daha sık görülme eğilimindedir. Hastalarda özellikle boyun ve boğazdaki kas sinir sistemindeki bozukluklar veyahut da yemek borusundaki bozukluklara bağlı olarak yutma güçlüğü gelişebilir. Bu ayrımın yapılmasında hastanın şikayetlerinin ayrıntılı bir şekilde değerlendirilmesi önem arz eder. Yutamama, boğazda takılma hissi, bir şeyler yiyip içtikten sonra öksürük atakları genellikle boyun boğaz ile ilgili sorunları düşündürürken göğüs ağrısı, göğüste takılma hissi, yediklerinin sindirilmeden ağza geri gelmesi gibi durumlar yemek borusu ile ilgili sıkıntıları düşündürmektedir. Yemek borusu nedenli yutma güçlüğü olan kişilerde ilk olarak endoskopik olarak herhangi bir darlık varlığının araştırılması gerekir. Eğer herhangi bir darlık yok ise o zaman yüksek çözünürlüklü manometri ile yemek borusunun kasılma düzeninin belirlenmesi önemlidir. Kliniğimizde de rutin olarak yaptığımız yüksek çözünürlüklü manometri testinde yemek borusunun kasılma düzeninin belirlenmesi, herhangi bir düzensizlik olması durumunda bunun saptanması ve sınıflandırılması tedavi açısından yol göstericidir. Herhangi bir nedenle yutma güçlüğü olan kişide neden belirlendikten sonra yaşam tarzı değişiklikleri, diyet önerileri, medikal tedaviler, endoskopik tedaviler ve cerrahi tedaviler gündeme gelmektedir. Bu nedenle yutma güçlüğü olan kişilerin uzman gastroenterologlar tarafından değerlendirilmesi önerilir.